Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Burak'la beraber soru cevap çekeceğiz. Hoş geldin Burak.
Hoş buldum.
Arkadaşlar şimdi futbol ile soru cevap çekeceğiz. İlk hadi ben soracağım. Ben soruyorum.
Tamam. Yani arkadaşlar şimdi şöyle olacak.
Şimdi
Oyunu anlatayım şimdi. Mete bana diyecek ki mesela İtalya'dan İtalya Ligi'nden en sevdiğin takım ne senin? Sen İtalya Ligi'nden en çok hangi takımı seviyorsun soracak. Ben de atıyorum Napoli diyeceğim mesela.
Arkadaşlar şimdi soruyorum. Şimdi Galatasaray'dan sevmediğim futbolcu.
Galatasaray'dan sevmediğim futbolcu benim Bakan bu.
Bakan bu.
Evet.
Tamam şimdi sen sor.
Tamam. En sevdiğin efsane oyuncu.
En sevdiğin efsane oyuncu.
Evet.
Ronaldo.
Hayır, eskilerden eskilerden.
Eskilerden.
Yani Maradona, Pele, Kaka, Ronaldinho.
Ya onu biliyoruz, biliyoruz.
Tamam, eskilerden.
Ben Pele diyorum.
Tamam. Şimdi sen bana sor.
Tamam. Ne desem sana şimdi? Bizim sınıfta futbol hakkında da konuş diyebiliyoruz mu?
Olmasın o.
Tamam olmasın. Dur. Arkadaşlar bir düşünüp
Tamam.
Galatasaray'dan en sevdiğim futbolcu.
Tabii ki de kaptanımız bir numara Nestor Fernando Muslera Mikol.
Tam sıra sen söyle.
Beşiktaş'ın gelmiş geçmiş en güzel oyuncusu.
Ricardo Quaresma.
Vay be, vay be. Sor.
Şimdi Real Madrid'den bana 5 tane oyuncu söyle.
Gelmiş geçmiş mi bu sene mi?
Bu sene.
Aha. Şimdi bana futbol cahili diyecekler. Bir dakika. Yapacağım. Aklıma hep 2018 Real Madrid kadrosu geliyor ya.
Şimdi söylüyorum.
Söyle.
Carvajal, Carvajal,
Tamam. Bir.
Asensio.
Asensio yok şimdi.
Nasıl yok?
Paris Saint-Germain'e gitti ya.
Tamam. Luka Modric,
Tamam 2.
Valverde,
Tamam 3.
Kepa
Kepa 4 tamam.
transfer oldu ya.
Evet biliyorum.
Sonra da bir tane de arkadaşlar bekleyin bir ben düşüneyim geleyim.
Son bir tane oyuncu da takıldı ya. Evet arkadaşlar Burak ben söyledim arkadaşlar.
Söylemedi de çok az ipucu verdi, çok az. Türkiye dedi. Bak Tür dedi, ben anladım direkt. Tabii ki de milli futbolcumuz Arda Güler.
Evet 5. Kaç soru sordum?
Şimdi, şimdi kanka ben bir tane sorayım, sonra sen sor. Sonra bir tane daha ben sorayım, bitsin.
Tamam. Sen sor.
Aynen. O zaman ben de zor bir soru sorayım.
Sor.
Bana Beşiktaş'tan gelmiş geçmiş 10 tane futbolcu say.
Eskiden
Gelmiş geçmiş.
Mario Gomez, Talisca, Quaresma,
Evet, evet,
Abubakar,
evet,
Guti.
evet. 15 tane bu arada.
15 tane mi? Ben sana o kadar mı dedim? 5.
Ama Beşiktaş'ın 1903'ten 2024'e kadar.
Necip Uysal.
Evet.
6. Al kaç oldu? 6 evet.
Oldu.
6. Guti. Ay Guti demiştim. 6.
7. Bu sene birini sayabilirsin. Kaleci.
Bu seneyi de sayabilir miyim?
Evet.
Tamam. Semih Kılıçsoy. Gedson.
Evet.
Hmm, El Muzrat.
Kaleci, kaleci, kaleci.
Kaleci eskiden mi?
Şimdinin kalecisini söyle.
Mert Günok.
Evet, 10 oldu.
10. Başka da var. Omar Colley.
Evet, 11.
Svensson. Svensson.
Umut Meraş.
12,
Umut Meraş.
13.
Demir'e
Galatasaray'da oynadı bak.
Demir'e getirmez.
14.
Başka şey var.
En Türk olsun. Sonuncusu Türk olsun.
Sonuncusu Türk olsun. Salih Uçan.
Evet. Tamam. Şimdi ben soruyorum, değil mi? Yok, sen soruyorsun.
Ben soruyorum.
Ben sor.
Tamam. Bana Galatasaray'ın ilk 11'ini söyle.
İlk 11'i. Ama bu sene aklımda yok ki.
Evet.
Geçen sene var. Geçen seneyi söylesem.
Ay bu seneyi söyleyeceksin.
Ya of. Ama şeyde sayılır mı? Yedeklerde sayılır mı?
Tamam, yedekleri de söyle.
Tamam. Kaleci Muslera. Sağ bek. Sağ bek bir an Sacha Boey diyecektim ya. Vay be. Sağ bek aklıma gelmiyor Galatasaray'ın.
İpucu vereyim mi?
Galatasaray'ın sağ beki kim ya? Şey değil değil mi Carlos? Carlos değil.
Carlos değil.
Carlos sol bek. Sağ bek kim lan?
Hangi Carlos ya?
Alberto Carlos vardı ya, Carlos Vinicius.
Carlos Vinicius. O santrafor değil mi?
Santrafor mu?
Evet.
He, tamam. Kafa gitti arkadaşlar. Sen ipucu ver, sağ bek aklıma gelmiyor şu an.
Sağ bek ipucu vereyim mi?
Sesin kesildi.
Sağ bekten ipucu vereyim mi?
Sesin kesildi yine.
Oo. O zaman geçen senekini söyle.
Tamam. Kaleci Muslera. Sağ bek Sacha Boey. Sağ stoper Nelson. Sol stoper Abdülkerim. Sol bek Leo Dubois. Orta saha Torreira. Mertens. Oliveira. Sonrasında da sol kanat Kerem Aktürkoğlu.
Tamam.
Forvet Icardi. Sağ kanat. Sağ kanatta Zaniolo.
Tamam. Şimdi sen bana sor ve bitirelim.
Aynen. Son soru. O zaman son soruda böyle duygusal bir soru olsun.
Tamam.
Beşiktaş'ta en özlediğin 7 futbolcu.
Beşiktaş'ta benim en özlediğim.
Evet, 7.
Quaresma, Talisca,
Başka? Talisca.
Başka kim vardı o zaman? Abubakar.
Abubakar zaten var ki şu an.
Yine de özlüyorum ben o zaman. Sarılmak istiyorum.
Hayır hayır, olmaz ya. Şu an oynayanlar sayılmaz. Eski eski.
He tamam, o zaman Mario Gomez.
Tamam. 4 oldu.
He,
Başka?
başka
Hayır hayır. 3 oldu, 3. 3 oldu. 3.
Bir tane adam.
Sadece 2017'yi söyleme sadece oğlum. Ha, o zaman başka bir soru mu sorayım ya? Çok takıldın.
Evet.
Tamam. Futbolla alakalı ne olabilir? Juventus'un yok. Juventus'ta 5 futbolcu say.
O çok kolay. Bremer, Chiesa, Kenan Yıldız,
O Kenan Yıldız. Asın bayrakları Kenan Yıldız.
Kenan Yıldız, başka Vlahovic, Vlahovic.
Başka Danilo, Danilo.
Sen söyledin ama.
Tamam, o zaman başka bir şey söyle.
Hadi.
Tamam bu dur Mete. Bunda da çok takıldın ya. Başka bir şey soruyorum. Arkadaşlar, biz bir soru düşünelim de gelelim ya.
Evet arkadaşlar, Burak'ın aklına geldi söylesin.
Ronaldo, Messi ve Beşiktaş dışında en sevdiğim 5 futbolcu. Hatta en iyi oynayan 5 futbolcu.
Benim en sevdiğim futbolcular.
Evet. Ronaldo, Messi ve Beşiktaş oyuncuları hariç.
Beşiktaş oyuncuları. Beşiktaş oyuncularından en sevdiğim mi?
En Hayır ya Mete. Bak şimdi.
Tamam tamam.
Ronaldo değil. Bak, Ronaldo harici, Messi harici, bir de Beşiktaş'taki oyuncular harici en iyi oynayan 5 futbolcu.
Benim için.
Evet.
Tamam. Bir Neymar.
En iyi evet, bir Neymar en iyi oynayan.
Eskileri söyleyebiliyoruz mu?
Söyleyebilirsin tabii ki de.
Ben Neymar'ı bire koymuyorum. Bir Ronaldinho.
Tabii.
İki Neymar.
Hani şey vardı, Pele vardı.
3.
Hani Pele vardı?
Aa, Pele vardı. Ya sil şunları o zaman. 1 Pele, 2 Ronaldinho, 3 Neymar, 4 Mbappe, 5 Haaland.
Maradona?
Yok. Maradona olmaz.
Mete, futbol bilgin yok.
Senin bilgin yok asıl ya.
Hadi videonun sonuna geldik. Arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Mete'nin kanalında bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.